Selamünaleyküm. Medya ve din üst başlığı altında internet ve dini bilgi edinme süreçlerini bugünkü sohbetimizde ele alacağız. İnternet artık hayatımızın bütün alanlarına hakim olan iletişim ortamlarını barındırmakta bugün. İnternetten dini bilgiye ulaşma konusunda dünyada ve ülkemizde ne durumdayız? Dini bilgi içeren internet siteleri ne kadar güvenli? İnsanlar dini bilgiyi nereden ve nasıl öğreniyorlar? İşte tüm bu sorular herkesin bir şekilde hayatına girmiş durumda. İnternet artık bilgi edinme kaynaklarımızdan biri haline geldi. Bilginin haber alma ve üretme toplumu haline dönüştüğümüzün çeşitli ortamlarda artık daha sık dile getirilmeye başladığını görmekteyiz. Tabii burada kitle iletişim araçlarının rolü çok büyük. 2000'li yıllardan itibaren yeni bir medya düzenine hem dünyada hem de ülkemizde geçişi getirdi bu süreçler. Televizyon, radyo ya da gazete gibi geleneksel kitle iletişim araçları bir kaynaktan alıcıya doğru giden tek yönlü bir iletişim sürecini ifade ediyordu. Ama biz yeni medya ile birlikte daha etkileşimli, kullanıcıların içeriğe dahil olabildikleri, kendi içeriklerini üretebildiklerini, hatta içeriğe müdahale edebildikleri bir sürece girmiş duruma geldik ki sosyal medya araçları bunun en temel yansımalarından birisidir. Bununla birlikte de etkin kullanıcı rolüne de geçişi görmekteyiz. Bu da internet aracılığıyla, yani sosyal medya aracılığıyla hem kurumların hem de bireylerin içerik üreterek bu anlamda veri çeşitlenmesi, bilgi yoğunluğu ile karşı karşıya bizi getirmesine sebep olmaktadır. Bu artış ve çeşitlilik tüketim de beraberinde getirmekte. Bu verilerin çeşitlenmesi çok kolay erişilebilir yapısı sebebiyle interneti bilgi edinme mecrası haline getirmiştir. Hatta bilgi edinme açısından artık günümüzde internet, sosyal medya ortamları en temel araç olmuştur. Bu çeşitlenme, veri çokluğu dini bilgide de karşımıza çıkıyor değerli dinleyenler. Araştırmalar telefonların görüşme yapmaktan ziyade internet ortamlarında bilgi edinme amaçlı olarak kullanıldığını göstermektedir bugün. Türkiye'de 2017 yılında yapılan bir araştırmada katılımcılara şöyle bir soru yöneltiliyor. İslam dini ile ilgili bilgileri hangi kaynaklardan ediniyorsunuz? Nereden ulaşıyorsunuz? Bu soruya katılımcıların %45'i internet ortamından şeklinde cevap vermiştir. Bu sonuç artık geleneksel dini otoritelerin belli ölçüde aşınmaya başladığını gösteren bir sonuç olmuştur. Tabii bunun yanında hala insanlar kitaplara ve dini alanda uzmanlaşmış kişi ve kurumlara yine başvurmakta ve irtibatını sürdürmektedir. Ancak İnternet mecraları bunların yavaş yavaş önüne geçmeye başlamakta ve dini bilgi alanında yeni bir otorite yapılanması olarak karşımıza çıktığını göstermektedir. Tabii bunların ortaya çıkardığı birçok sorun alanı oluşmakta. Olumlu ve olumsuz olarak hangi sonuçların karşımıza çıktığını ele alırsak öncelikle şunu söylemek mümkün. Bu süreci tamamen olumsuz bakış açısıyla okumak başlı başına sorun teşkil eder. Elbette ki internet bireylere zaman ve mekan sınırlarını aşarak daha az masraflar karşılığında kişileri bilgilere ulaşma imkanı sağlamakta ki bu çok önemli bir husus. Ama bu artılar pek çok da olumsuzluğu beraberinde getiriyor kuşkusuz. Bunlara da kısaca değinirsek en temel sorun şurada ortaya çıkıyor. Bu kadar yoğun veri, bu kadar kalabalık bilgi, gerçekten bilgi arasında gerçekten doğru, tutarlı ve güvenilir bilgiye ulaşmak çok ciddi bir mesai istiyor. Gerçekten de medya okur yazarlığı bilme becerisi gerektiren bir problem haline dönüşüyor bu durum. Bu sorunlardan ilki aslında uygunluk sorunu. Bunu çok basit bir örnekle dile getirirsek, bugün sosyal medyada bir söz ile karşılaştığımızda, altına baktığımızda orada hadis-i şerif yazdığını görmekteyiz. Birazcık araştırma yaptığımızda bunun hadis-i şerif değil de önemli bir şahsa ait özlü bir söz olduğunu görmekteyiz. Bu durum şunu gösteriyor aslında. Online ortamlarda üretilen bilginin kim tarafından üretildiği, herhangi bir müdahaleye maruz kalıp kalmadığı, manipülasyon için mi yoksa rastgele mi üretildiği konuları kafamızı karıştırıyor. Biz internet ortamında üretilen bilginin güvenilirliği konusunda henüz bir kritere sahip değiliz. Dolayısıyla buralardaki bilgiler çok çeşitli değişkenlerin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Bu elimize gelen mevcut bilgilerin aslında uygun olup olmadığı sorununu karşımıza çıkartmış oluyor. İkincisi de otorite sorunu. Geleneksel otoritenin yerini yeni mikro otorite dediğimiz bir otorite alıyor. Nedir bu? Yeni mikro otorite mesela çok takipçisi olan ve dini amaçlarla kurulmuş bir sosyal medya hesabının içerik sağlayıcısı kısa zamanda binlerce kişiye ulaşarak kendi görüşlerini sunabiliyor, ifade edebiliyor. Bu genç geleneksel bir din adamından çok daha fazla insana ulaşıyor. Bu anlamda baktığımız zaman geleneksel din adamının dini anlamdaki otoritesi, yetkinliği yerine yeni bir otoritenin geçmiş olduğunu görüyoruz. Bu da belli sorunları içerisinde barındırıyor. Mesela bu noktada Erciyes Üniversitesi öğretim görevlisi Mehmet Eken bir araştırma yapıyor. Bu araştırmada görüşülen bir içerik editörü kendilerine her türden dini sorunun geldiğini dile getiriyor. Fıkıhtan akaide kadar çok geniş bir yelpazede her türden soruya muhatap olduklarını ve ilginç biçimde bütün bunları açık yüreklilikle cevaplandırdıklarını söylüyor. Görüşmelerin ileri aşamasında bu kişilere sizin bu sorulara cevap verecek nitelikte dini ilmi müktesebatınız var mı, ilmi yeterliliğiniz, birikiminiz var mı diye sorulduğunda bu anlamda bir eğitim sürecinden geçmedikleri görülüyor. Görüşmecilerin cevaplarının oldukça ilginç olduğunu görmekteyiz burada. Zira bu soruya cevap verenlerden biri işletme fakültesi mezunu olduğunu söylüyor. Bu cevabı veren kişiler dini içerikli bir sosyal medya alanı oluşturup her türden dini sorulara cevap verdiği gibi dini alanda da bir otoriteye dönüşüyor. Ama dini bilgi birikimi anlamında sadece temel düzeyde bir bilgiye sahip olduklarını görmekteyiz. Bu medya içerik sağlayıcılarının en önemli özelliği çok farklı alanlarda çok farklı insan grubuna ulaşmış olmaları, çok fazla takipçiye ulaşmaları, sorulara cevap verecek ilmi yeterliliği olmaması işte sorunları burada başlatıyor. Dini konular hem hassas hem de ciddi anlamda ilmi müktesebat gerektiren alanlar. Bu sosyal medya fenomeni dediğimiz mikro otoritelerin bu sorulara cevap vermesi yanlış dini anlayışların gelişmesine, kök salmasına, özellikle de gençler arasında yaygınlaşmasına sebebiyet vermektedir ki maalesef günümüzde de en yaygın sorunlardan biri bu oluyor. Bu mikro otoritelerle birlikte hangi sorunlar gelişiyor kısaca değinelim. En önemli sorunlardan birisi şu: sapkın inanışlar için çok önemli bir alan sosyal medya alanı. Eğlendirici içeriklerle milyonlarca kişiye ulaşan bazı sapkın inanç sahipleri var. Gençler bunlara çok kolay biçimde katılabiliyor ve beğenebiliyor. Bir süre sonra da bu mikro otorite gençlerin sapkın bir anlayışa sahip olmasına sebebiyet verebiliyor böylelikle. Bir diğer sorun da ibadetlerin amaç ve uygulamasına yönelik tutum ve pratiklerde bir takım farklılaşmaların ortaya çıkması. Mesela bir ibadet çok yanlış biçimde ya da amacından uzaklaştırılarak insanlara sunulabiliyor. İnsanları yanlış, tutarsız bilgi verebiliyor bu kişiler. Namaz ibadeti özelinde bakarsak namazlarını daha az vakitlere indirdiğini söyleyen bir sosyal medya fenomeni kendisinin gün içerisinde 3 vakit namaz kıldığını söyleyip kendince gerekçelerini sıralayabiliyor. Ve bunun ardından bu söyleme muhatap olan kişiler de namazlarını böyle kılmaya başlayabildiklerini ifade ediyorlar.
Bir diğer sorun da terör gruplarına katılım sosyal medya araçlarının aracılığıyla günümüzde işlerlik kazanmış durumda. Nitekim DAEŞ bugün dini duyguların manipülasyonu üzerinden taraftar topluyor ve bunda ciddi anlamda etkinlik kazanmış durumda. Bunu sosyal medya fenomenleri yani mikro otoriteler aracılığıyla yapmaktadır. Yani bir sosyal medya hesabı kuruluyor. Burada herkesin beğenebileceği, dini duyguların kolaylıkla istismar edilebileceği şekilde içerikler paylaşılıyor. Böylece dini duygular manipüle edilerek pek çok insanın bu terör gruplarına kaymasına, adapte olmasına ciddi anlamda zemin hazırlanmış oluyor. Peki bu sorunlar karşısında insanlar internetteki dini bilgiye nasıl güvenecek? Bu bilgilerin güvenli olup olmadığı nasıl test edilecek? Aslında bu bilgileri test edecek bir kurum yok. Bu çok da mümkün görünmüyor çünkü çok yoğun bir veri akışı var. Bu veri akışını kontrol etmek, denetlemek, bir süzgeçten geçirmek çok mümkün görünmüyor. Bu durum internet ortamında dini bilgiyi kullananlara çok ciddi bir sorumluluk yüklüyor. Yani biz kullanıcılar bu bilgileri süzgeçten geçirme sorumluluğunu biz üstlenmiş oluyoruz. Bunun için de kullanıcı odaklı bazı kriterleri devreye sokmak gerekiyor bu anlamda. Bu kriterler de dini otoriteye ve yetkinliğe yönelik bu değerlendirici kriterlerden birazcık bahsetmek istiyorum. İlki kaynak kriteri. İnternet ortamında bize sunulan içeriğin kaynağı, yazarı kim? İnternet ortamında bize ulaşan pek çok içerik arasından bu içeriği söyleyen kişinin kim olup olmadığını araştırmak, bunun yazarın bilgisine ulaşmak, bu yazarın uzmanlık durumunu teyit etmek, bir kurumsal yapıya, kurumsal sürece dahil olup olmadığını teyit etmek burada çok önemli. Ya da bu yazar kendi başına hareket edip etmediğini bilmek gerekiyor. İkincisi yayıncı kriteri, yani o içeriği sunan site ile ilgili kriterler çok önemli. Bu sitenin bir künyesi var mı? Buna bakmak gerekiyor. Çünkü künye sitenin kim tarafından hangi amaçla kurulduğunu kabaca bize anlatır. Bir diğeri de referans kriteri. Bir sitenin yayınladığı içerik hangi referanslarla şekillendirilmiştir? Bu çok önemli. Birçok içerikle biz bu içeriklerde birçoğunda referans görmemekteyiz. Halbuki dini alandaki bilgilerin hadis ve ayet gibi referanslarla sunulması gerekiyor. Bir diğeri de ilgililik kriteri. Arama motorunda mesela bir dini bilgiyi aradığımızda karşımıza en çok reklam alan ve en çok tıklanan site çıkar.
Bunlar daha çok duygu ve düşüncelerini dini bilgi olarak işte sunan insanların toplandığı forum siteleridir. Çok basit dini içerikler barındırır. Dini bilgisi olmayan insanların duygu ve düşüncelerinden oluşur. Bu kritere uygun olarak, yani ilgililik kriterine uygun olarak gençlerin bu araştırmada birinci derecede kullandıkları kaynağın Mehmet Eken Diyanet İşleri Başkanlığı'nın web sitesi olduğunu söylüyor. Yine Erciyes Üniversitesi öğrencileriyle yapılan araştırmada da gençlerin dini bilgi kaynaklarının neler olduğu sorulduğunda söylediğim gibi birinci sırada Diyanet İşleri Başkanlığı web sitesi ve sosyal medya adreslerinin olduğunu söylüyor hocamız. Ancak gençler arasında geleneksel kaynaklar hala böyle etkinliğini sürdürürken bunun yanında da internet ortamları da onlar için önemli bilgi kaynağı. Fakat burada gençlerin medya okur yazarlığının olduğunu görmekteyiz. Gençler internet ortamlarından elde ettikleri bilgilere çok fazla güvenmediklerini dile getiriyorlar. Ancak yine de kolay ulaşabildikleri için, yani zaman ve kaybı olmadan, mekan değiştirmeden bu bilgilere ulaştıkları için kullandıklarını da ifade ediyorlar. Son olarak internet okuryazarlılığını dini bilgi edinme sürecinde nasıl etkin hale getirebiliriz? Bunun üzerinde birazcık konuşmak istiyorum. Öncelikle internet ortamının nötr, değerden bağımsız olarak düşünemeyiz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Biz şunu biliyoruz ki internet ortamları batılı değerler sistemlerini yansıtıyor. Çünkü teknik üretildiği yerin ahlakını yansıtır aynı zamanda. Oralarda var olmak belli bedeller ödemek de gerektiriyor. Maalesef mesela mahremiyet açısından belli bedeller ödendiğini görmekteyiz. Bu kurguya karşı çıkacak içeriklerin üretilmesi gerekiyor. Orada görünür olacağız, orada var olacağız ama varlığımızı teşhire ve ifşaya dönüştürmeden var olacağız. Çünkü bunlar bizi dini amaçların dışına çıkartan bir kurguya götürür. Yani bilgi elde ederken dikkatli olacağımız gibi bilgi üretirken de dini amaçlarımızın dışına çıkmayacağız.